Şey abi, enteresan bir hesap çıktı da.
Enteresanmış.
Ben de o yüzden hemen sana göstereyim dedim.
Ödeyebilecek mi bu adam?
Öder abi, fabrikası varmış adamın.
Ne fabrikası?
Düğme fabrikası diyorlar.
Düğme mi?
He, inşallah öder düğmeci. Yoksa iş bizim fermuara kalacak. <laughs>
Bu ne biçim şaka ya? Anlamadım.
Abi sen bazen böyle şaka seviyorsun ya.
Ya uf. Çık ve yarım ekmek arası kavurma söyle bana.
Emredersin abi.
Bir de maden suyu.
Olur abi.
Hangi madenin suyu diye sormayacak mısın?
Hangi madenin suyu mu?
İşte şaka böyle olur mesela. Anladın mı? Komik mi emin değilim ama şakaya örnektir.
Anlıyorum abi.
Kesinlikle anlamıyorsun. Çık dışarı.